Bir kere bir şey deneyelim mi? Bak hakikaten artık çünkü kıllanıyorum. Yani bu kadar söylememe rağmen izlenme ve beğeni sayısı çok orantısız ya. YouTube acaba beğeni sayılarını yanlış mı gösteriyor, yanlış mı sayıyor diye kıllanıyorum gerçekten. Bir kere şunu deneyelim. Şu videoyu ekstradan ya like ya da dislike tuşuna basın. Hiç fark etmez, tamam mı? İzleyenler bir bassın ikisinden birine. Sevmediyseniz dislike yapın. Hiç önemli değil. Sadece dediğim gibi kıllanıyorum artık, tamam mı? Yani yanlış mı sayıyor? Çünkü bir ara YouTube'un kendisi böyle bir anket yapmıştı bizim için, bu yayıncılar için. Sizce beğeni sayılarını YouTube doğru gösteriyor mu diye. Sizce ne demek lan? Ben ne bileyim anasını satayım, sen bileceksin. O yüzden de ben de kıllanıyorum. Dediğim gibi şu like ya da dislike'a bir basın bakayım, orası ne kadar şişecek bir merak ediyorum. Şu videoda onu deneyelim. Yoksa her seferinde ben size hatırlatıyorum. Hala düşük. Sizde suçu bulacağım yoksa. <laughs> Ya sizde ya da YouTube'da. Hadi. Şimdi geçen gün bir tane e, Instagram'da paylaşım yaptım. Beni takip edenler Instagram'dan bilirler. Takip etmeyenler de takip edebilir. Nev Zor parçasını çaldım. Tamamen karantinada böyle sıkıntıdan baymış bir şekilde. Ondan sonra çok istek geldi herkesten. Hadi zaten kısacık bir şey, şöyle bir izleyelim önce onu. Biliyorum duymak istediklerim bunlar değildi. O yüzden zafer saymıştım zamansız gidişini. Öyle ya, sen on dokuzunda koca bir kadındın. Oysa ben seni tüm yalanlardan daha çok seviyordum. Zor, zor kadere emanet ettim seni. Sen benim kördüğümüm, tutamadığım gözyaşım. Zor, zor bir daha, daha da güvenmek, bana düşen kabullenmek. Zor da olsa dönüp gitmek. Dediğim gibi çok fazla da istek geldi. Dedim ki hadi yapalım çünkü hem şarkı çok tatlı, ben çok seviyorum. Hem de çalımı da güzel, böyle değişik bir e, şeyi var. Böyle arpejli değişik, ona farklı bir ritmi var, çalımı var. Hem de böyle yeni bir şey öğrenmiş oluruz diye düşündüm. Şimdi az önce izlediğiniz gibi şöyle Böyle bir yürüyüşü varmış. Bunun üstüne söyleyince de güzel oluyor. Biliyorum duymak istediklerim bunlar değildi. O yüzden zafer saymıştım zamansız gidişini. Hem az önce verdim hem yine çalıyorum değil mi? Çünkü zevkli abi. Bu arada Instagram'daki versiyonda az önce izlediğinizde gitarı yarım ses bemol yapmıştım. Çünkü parçanın böyle biraz çıktığı yerler var, vokallerin bağırdığı. Onlar bana biraz fazla dik, yani fazla tiz gelince gitarı bemolleştirmiştim. Şimdi standartla çalıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çok tatlı bir olay var. Parça kaç akor bakayım? Bu arada yine hatırlatmakta fayda var. Elimde gördüğünüz Valler A G iki yüz kırk gitar. Aşağıya linkini koyacağım. E, şunu soranlar oluyor. A G iki yüz kırk kenarları koyu renkli. Aynı gitarın A G iki yüz yirmisi var. Kenarları bununla aynı renk olan. Aşağıda linki onu da koyacağım. Fotoğraflardan zaten anlayacaksınız ki o açık renk olan daha çok sevildi nedense galiba. Onlar daha çok satılmış. Neyse, şimdiden aşağıya onu da koyduğumu söyleyeyim de size, merak edenler ucuza performans gitarı, yani böyle fiyat performans gitarı, akustik gitar arayanlar oradan göz atabilir. İsteyenler satın alabilir diyelim. Devam edelim. altı tane akor var. Güzel. Bayağı bir akor var. Akor yürüyüşü, geçişler. Şimdi şöyle bir şey yapıyor. La minörü bastıktan sonra arkadaşlar bakın. Bütün akorlarda baş parmağım hep iki teli sırayla vuruyor. Şimdi la minör beşinci telden başlanır ya. Sonra dördü de çalıyor. Sonra şu üç parmağım alt üçünü çekiyor bakın. Sonra mesela hemen re minöre geçiyor. Burada re minör akorunda dördüncü telden baş parmak başlıyor ama yine üçü de çalıyor baş parmak. Sonra bunlar yine en alt üçü çalıyor. Sonra sol majörü geçiyor. Bakın bu sefer en üstten başlıyor. Yine bakın baş parmak en üst telden sonra bir alt tel çaldı ve en altı çekti. Ve sonra do majör hep aynı. Bu sefer beşinci telden başlıyor do majör. Şimdi burada şu zor. Her akorda bunu bir kere yapıp geçiyor. Bir kere. Şimdi böyle olunca da zaten şu harekete alışık değilseniz buna uğraşırken hemen akor değiştirmek gerekecek. O sizi birazcık zorlayabilir. O yüzden şöyle çalışın. Mesela ilk, ilk satır bakayım. Biliyorum duymak istediklerim. Sadece bu kadar yapmaya çalışın. Tekrar bakın. Biliyorum duymak istediklerim. Anladınız mı? Böyle bölüm bölüm gidin. Sonra biliyorum duymak istediklerim bunlar değildi.
Bu kadar. Hep böyle parçayı baştan sona anında denemeyin. Gıcık olursunuz, tamam mı? Böyle bölüm bölüm. Sadece bir satıra bir başlayın abi, on beş dakika bunu çalışın. Tekrar. Biliyorum duymak istediklerim bunlar değildi. Burası mükemmel olduktan sonra devam edin. Fa majörle de baş devam ediyor. Bu yüzden zafer saymıştın zamansız gidişini. Burada ne yaptı? Fa majör yine bu sefer en üstten başlıyorum. altıncı ve beşinci tel çekiyor en altı. Sonra re minör yine aynı. Re minör dördüncü telden başladı. Sonra bu sefer mi majör var şurada bir tane. Yine en üst telden başlıyor ve en üst ve beşinci iç alıp çekiyor ve sonra tekrar la minörle bitiyor. Şimdi iyi tarafı şu. Bunu bir hallettiğin zaman nakaratı da ben böyle çalmıştım. Yani hep aynı akor gidişi, aynı ritim. Zor, zor kadere emanet ettim seni. Sen benim kördüğümüm, tutamadım gözyaşım. Şimdi zor. Of, burası çok zor be. Standart akorda. Zor, zor bir daha. Of be, çok zor. Bağırmak da istemiyorum. Şu anda burada gece saat on iki. <laughs> Bak detonelerimi bile kesmeyeceğim ben sizin için. <laughs> Kendi kendine eğlenen adam. <laughs> Bir dakika. Yapamamasıyla eğlenen ama. Bir dakika. Zor, zor bir daha, daha da güvenmek. Sana düşen, sana değil bana düşen kabullenmek. <laughs> Zor da olsa dönüp gitmek. <laughs> Şarkının nasıl <laughs> ağzına sıçılır. Of, niye eğlendiysen bu kadar. Bir dakika ya, daha güzel yapacağım. Son defa deniyorum. Zor, şey, çıkış yerine. Zor, zor bir daha, daha da güvenmek. Zor da olsa öf, bana düşen kabullenmek. Bu sefer de sıçtık. Son deneme, söz. Zor, zor bir daha, daha da güvenmek. Bana düşen kabullenmek. Zor da olsa dönüp gitmek. <laughs> Bu biraz daha gideri var. <laughs> Dediğim gibi ben pat diye yarım ses bemolleştirdim. Mi, mi bemol, la, la bemol, re, re bemol. Hepsini yarım ses pes yapınca daha kolay söyledim. Instagram performansımda görmüşsünüzdür. Bunu bütün vokalistler yapar bu ufak e, şey hareketi. Size de tavsiye ederim. Böyle dik tizlere çıkmak zor olan parçalarda bemolleştirebilirsiniz. Şimdi eğer istersek, çok konuştum değil mi? Şey de çalarız ritimle. Zor, zor kadere emanet ettim seni. Sen benim kördüğümüm, Tutamadım gözyaşım. Zor, zor bir daha, daha da güvenmek, bana düşen kabullenmek, zor da olsa dönüp gitmek. Bu da tatlı oluyor. Yani mesela şeyi buralara biliyorum duymak istediklerini bununla çalıp sonra ritimle zor geçebilirsiniz. Ritim ne yapıyorum? Slow ritim abi, klasik bizim. Vur, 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 çek, vur, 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 çek, vur, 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 çek, vur, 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 çek. Bunu artık çok kolay halledersiniz ve parçayı süslemeli hale getirebilirsiniz. Ama ben işte parçanın hepsini böyle çalmayı yani sevdim. Bu şekilde uygun gördüm ama dediğim gibi siz orayı öyle çalıp nakarata ritim çalabilirsiniz. Böylece değişik bir hava katmış olursunuz. Güzel de olur diye düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve kolayca bu parçayı da repertuarınıza eklersiniz. Çünkü unutmayın, çok güzel bir parça. Herkesin de seveceğini düşünüyorum. Yani siz de bir yerlerde çaldığınız zaman herkese bir böyle of be dedirtirsiniz. Öyle tatlı bir parça. Yani hepimizin bilip unuttuğu, dinleyince aa ulan dediği bir parça. O yüzden repertuarınıza bence ekleyin. Hepinizi ne kadar çok sevdiğimi tekrar tekrar söylüyorum. Yeni videolarda tekrar görüşeceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.